Müslüman zengin olacak. Allah-u Teala sadece kafire vermemiş değil mi? İmam-ı Gazali diyor ki zenginlik mi üstün, fakirlik mi üstün değil mi? Sahabe, fakir sahabeler geliyor. Diyor ki ya Resulallah zenginler aldı götürdü. Onlar zekat veriyor, sadaka veriyor, işte hacca, ümre. Peygamber Aleyhisselam diyor ki size öyle bir şey öğreteyim ki sizden sonra gelenlerin size yetişmeyeceği, sizden öncekilere de yetişeceğiniz bir amel ki her namazdan sonra 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere Allahu Ekber, La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadirle tamamlarsanız diyor. Oradakiler diyorlar ki ya Resulallah bunu zenginler de duydu. Peygamber Aleyhisselam diyor ki ben Allah Azze ve Celle'nin kime ne vereceğini bilemem yani. Değil mi? Fakir sahabeler, zengin sahabeler de 500 sene önce, bir rivayete göre de 40 sene önce cennete girecek Peygamber Aleyhisselam diyor ama alimler diyor ki bu genel değil diyor. Yani herkes için değil. Yani diyorlar ki işte zenginin çok malı olduğunda hesap vereceği için, ama bugün Abdurrahman bin Avf da zengininden Peygamber Aleyhisselam ne diyordu? Abdurrahman bin Avf cennete sevincinden emekleyerek gidecek diyor yani. Ama dürüst olan biraz önce söyledik, tüccar sıddıklarla, şehitlerle, peygamberlerle, yani her fakir her zengin için değil. İmam-ı Gazali diyor ki ekseriyeti alimlerin çoğunluğu demiştir ki bir adamda mal olacak, malın varlığı ve yokluğu adamda bir mana ifade etmeyecek. Yani adam mal olsun ama mal amaç değil de araç olsun. İkincisi malı olacak ve bu malını Allah yolunda infak edecek. Fakir, fukara, yoksulları yedirecek. Onların duasını alan iki kişinin haricinde fakirlik daha üstündür demiş alimlerimiz. Baba bizim malımız olsun, bu biz iki kişinin içerisine girelim yani. Allah Azze ve Celle Müslümanı zengin etsin ama hırslanmanın bir alemi yok. Dengeli gitmek lazım.